3, 2, 1. Silahını çek. Hayır. Ne oldu küçük dostum, seni duyamıyorum. Bana son sözlerini söyle. Brawl Talk'a hoş geldiniz. İşte 6.
Welcome to Season 6 of Gold Arm Gang.
sezonumuz Altın Kol Çetesi. Bella Vahşi Batı kökenlerimize geri dönüyoruz. Belle bu sezonun kromatik savaşçısı.
Belle is the chromatic brawler of the season. She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Belle bulduğu tüm kasabalarda banka soymaya bayılan bir haydut. Kendisi bir keskin nişancı. Ana saldırısıyla bir atış yapar ve mermiler Belle'in tüm düşmanlarına dağılana kadar ileri ve geri sekmeye devam eder. Aynen öyle.
That's right. And for her super, she fires a special bullet, and after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Özel saldırısındaysa mermi hedefi vurduktan sonra bu hedef herkesten ekstra hasar alır. Ayrıca Belle için Brawl Pass'te çok havalı bir kostüm geliyor. Altın El Belle.
But don't worry, be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin.
Bu kostüm çok havalı ama PES yolundaki ilk kostüm olan yeni Silahşor Colt kostümü de bir o kadar havalı.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Fortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
Ayrıca Maraşal Ruffs, Talih Düşmanı Tara, Amber de la Vega ve Hızlı Silahşor Edgar gibi bir sürü vahşi batı kostümü geliyor.
But it doesn't stop there.
Tabi burada bitmiyor. Bu güç ligi sezonunda Bar Demirbaşı 8 biti ve 2 özel profil simgesini açabilirsiniz.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as 2 exclusive profile icons. And for Golden Week, we are getting Nekobi and Gold Nekobi.
Altın hafta için Neko B ve Altın Neko B geliyor. Bu güncellemede Fener Sandy ve el yapımı Surge de geliyor.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge. And Brian, how about Archvillain B?
Brian, baş düşman B'den ne haber?
Great question, Danny.
Güzel soru Danny. Baş düşman B önceki Supercell Make galibimiz.
Archvillain B is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Bu güncellemede de yer alacak.
But there's more.
Ama dahası da var.
We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Nita'nın Yaz Çarıltısı adlı yeni Supercell Make kampanyamız var. Ona da göz atın ve orada kendi kostümünüzü tasarlayın.
So go check it out and design your own skin there.
Hadi oyun modlarından bahsedelim Ryan.
Let's talk game modes, Ryan. Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Yeni sezonluk oyun modumuz Knockout. Rakip savaşçıları yenmeye çalışacağınız 3 maçta 2 zafer modu.
This is a best of 3 where you'll try to eliminate enemy brawlers. Now the twist is that once you eliminate the brawler, they don't respawn.
Buradaki olay şu. Bir savaşçıyı bir defa yendiğinizde savaşçı canlanmıyor.
So you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Yani sadece iki savaşçıyla durumu idare etmek zorundasınız.
Hey, Danny, you heard about Squeak?
Hey Danny, Squeak'i duydun mu hiç?
Squeak who? The new brawler.
Squeak mi dedin? O da kim?
Doesn't Squeak?
Yeni savaşçımız.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Squeak bu güncellemeyle gelen ikinci savaşçı.
He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from accumulated drool on Ruff's dog toys.
Colonel Ruffs'ın Star Savaşları üçlüsünün bir parçası olan Squeak. Ruffs'ın süs köpeklerinin üzerindeki salyalarından oluşan bir uzaylı.
That's true.
Doğru, düşmanlara patlayıcı oyuncaklar fırlatıyor.
And he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawlers because of all the drool.
Oyuncaklar da salyadan dolayı duvarlara ve savaşçılara yapışıyorlar. Doğru, süper saldırısı ise parça tesirli bomba.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Haritaya atıldığında geniş bir alana yayılıyor ve patlıyor. Yani bombadan kaçınmak istiyorsanız çabuk olmanız gerekecek.
So you'll have to be quick if you want to get away. It's going to be released in May, and he will come with Mythic Rarity.
Mayıs ayında yayınlanacak ve gizemli enderliğe sahip olacak. Bunun yanı sıra daha fazla animasyonlu rozet, oyun tekrarlarında ileri alma ve geri sarma geliyor.
Besides that, we're getting more animated pins and fast forward and rewind animations. And true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Spike, Nita ve Jean için saf altın ve gümüş kostümler geliyor. Ve harita oluşturucuya çift hesaplaşma modu ekleniyor.
And Duo Showdown is coming to the map maker. So thank you for watching, and we'll see each other in June.
İzlediğiniz için teşekkürler. Haziran ayında görüşürüz.
The heck are you Well, Danny, I'm so glad you asked because in this update, It is with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk.
Brawl Talk'ta son kez bulunduğumu sizlere üzülerek paylaşıyorum.
I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games.
Supercell'de topluluk lideri görevine getirildim. Ve tüm oyunları denetleyeceğim.
I've been on the Brawl Stars team for nearly 4 years, from beta to global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens.
Yaklaşık 4 yıldır Brawl Stars ekibindeyim. Beta'dan tüm dünyaya açılana kadar. Yeni yıldan Cadılar Bayramı'na kadar tüm maceralarda ekipteydim. Star Park'ı, bir sürü güncellemeyi, yüzlerce tanıtımı birlikte gördük.
We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you.
Tüm bunları sizlerle birlikte yaşamak benim için çok büyük bir şerefti. Brawl Stars'ın geleceği çok parlak.
The future of Brawl Stars is very bright.
Bugün hiç olmadığı kadar çok oyuncumuz var.
We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible.
Ufukta da tek kelimeyle inanılmaz güncellemelerimiz var. Sizi kenardan destekleyeceğim.
I will be cheering you guys on from the sidelines.
Bu konuda emin olabilirsiniz. Tekrar görüş...
I will see you.
Bir dakika.
Wait, you're not leaving me alone with Frank, right?
Beni Frank'le yalnız bırakmıyorsun değil mi? Bırakmıyorum.
That's right.
Danny, sana biraz destek getirdim.
Danny, I brought you some backup.